İtfaiyedeki rüşvet çarkında adı geçenlerden biriydi eski Türkiye güzeli Neşe Erberk. Sessizliğini bozdu. Hem kızgın hem de sinirli olduğunu söyleyen Erberk, Erberk rüşvetle ilgim yoktur dedi.
Hem çok üzüldüm hem de adımın gereksiz yere karıştırılmasına çok sinirlendim.
Sinirli ve üzgündü. Çünkü adı İstanbul İtfaiyesi'ne yönelik rüşvet operasyonunda geçiyordu.
Bu iddialarla ilgili hiçbir ilgim yoktur.
Eski Türkiye güzeli Neşe Erberk'in kırk dokuz şubesi bulunan anaokulu var.
Gerek açılışlarında, gerek eğitim süreçlerinde tüm yönetmeliklere uygun olarak hizmet etmektedirler.
İddiaya göre yeni bir yer açmak için başvuru yapıldı. Bunun için de itfaiye raporu gerekti. Biri emekli, dört itfaiye eri, bir sağlık teknisyeni, toplamda on sekiz kişi olan rüşvet çetesi devreye girdi, para aldı, iş yeri açmak için gereken raporu verdi. Emniyet o çeteye operasyon yaptı. İncelemelerde rüşvet çarkına kolunu kaptıran yüz yetmiş kişi tespit edildi. Neşe Erberk'in de adı geçiyor.
Neşe Erberk itfaiyeye rüşvet verdiğiyle ilgili iddiaları yurt dışında öğrendi ve o iddialarla ilgili de hemen avukatlarını harekete geçirdi.
Bu süreçte de avukatımız bu iddialarla ilgili gerekli mercilerle irtibatta olacaktır.
Soruşturma devam ediyor.